Verdiniz kemençeyi eline.
Tabi annem veriyor, ben
Sen evde değilken niye saklamıyorsun kemençeni?
Kemençeyi babam tutturdu, oraya asılacak güya suçlu ya. Diyorum ablama bu süslüydü. Ben her gün alıyorum bunu çalarım. Oraya asılmayacak şeydi bu. Düşer altına da balıkların akvaryumu var. Öyle havalı değil, öyle kavanozun içine balıklar.
He.
Öyle o dedim bak elimden bir kaza çıkacak. Onları düşürürüm o balıklara. Hem balıklar oradan 5 milyon, kemençe 300 milyon, 1 milyar. Paraların sıçtınız içine oradan bir tablet benim kumandalı arabam Ümre'den gelmiş. 100 milyon sıçtınız paraların içine. Ver al öyle bağ hediyeleri kır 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 beyim kır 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 kır. Hepsini kırayla atayla Kamil.
Kim kırıyor? Kim kırıyor oğlum?
El alemin adamları kardeşim, babaannem, o bu şu. Bezdim ya Yaşar amcamın dediği gibi. Atın beni bu kuyudan aşağıya.